Kullanıcılarımızın ihtiyaç ve beklentilerini karşılamak üzere onları gayet güzel dinleyerek bazı yenilikler ortaya koyduk. Zaten sizlerin de fark edeceği gibi ürünün görseliyle alakalı çok büyük değişiklikler var. Bu görseli de aynı zamanda teknik altyapısıyla beraber destekledik. Bildiğiniz üzere elektronik tüm dünyada her şeyin içine girmiş vaziyette. Bu sebepten dolayı biz de ürünlerimizin elektronik altyapısında büyük değişiklikler yaptık. Bununla birlikte müşterilerimizin servis kolaylığı gibi, kullanım kolaylığı gibi konularda da oldukça büyük gelişmeler kaydettik. Bu şu andaki K dört serisi makinalarda bizim en önemli yaptığımız iş şu anda özellikle koltuk üstü joystick entegresi. Böylelikle operatör istediği zaman ön tarafta, istediği zaman yükleyici tarafıyla, istediği zaman kazıcı tarafıyla herhangi bir tuşa basmaksızın rahatlıkla makinamızı kullanabilecek. Ayrıca İç ergonomisiyle alakalı da büyük değişiklikler yaptık. İç tasarımlarımızı değiştirdik. Elektronik altyapısıyla alakalı birçok özellikler kattık. Koltuk üstü joystick entegresiyle beraber operatör hem önde hem yükleyici tarafında hem de kazıcı tarafında rahatlıkla operasyonu gerçekleştirebilecek. Özellikle yükleyici tarafında çalışmayı tamamladıktan sonra kazıcı tarafına geçmek istediğinde operatör koltuğu çevir döndürmeye çalıştığında direksiyon kolonumuz otomatikman kendini orijinal pozisyonuna alıyor. Yani yukarıya doğru kalkıyor. Böylelikle herhangi bir koltukla direksiyon teması söz konusu olmuyor. Aynı zamanda yine iç tasarımı ile alakalı birkaç detay da vermek istiyorum. Bizim zaten güncel makinamızda da e, operatör kazıcı tarafında çalışıyorken e, sol tarafındaki ekrandan rahatlıkla operasyonlarını görebiliyordu. E, bu makinamızla beraber ön tarafta da yine aynı şekilde sürüş pozisyonunda e, sağ direk üzerine yerleştirdiğimiz ekranla beraber e, böylelikle daha rahat bir e, kontrol imkanı sağlamış olacak. Bütün ekran kontrollerimizi de koltuk üstünde bulunan konsolumuz yani opera sistemimiz vasıtasıyla gerçekleştiriyoruz. Otomatik ayakların kaldırılması gibi, Bluetooth teknolojisi gibi bazı değişiklikler bu makinamızda sergiledik. Bunun yanında da operatörlerimizin, kullanıcılarımızın servis kolaylığı olması açısından, makinenin temizlenmesi, rahat bakımı yapılması açısından radyatörlerin açılabilme imkanını sağlamış vaziyetteyiz. Operatörlerimize, kullanıcılarımıza daha konforlu bir iş istasyonu sağlamış olduk böylelikle.